Aferin kızıma. Ne güzel oldu kurabiye hamurumuz. Evet. Harikasın. Harikasın cimcimem. Bir de şöyle çevirelim. Evet. Tekrar devam et.
Peki.
Yok, yeterli anne. Oldu mu hamur sence?
Evet.
Sence güzel oldu mu?
Evet.
Kurabiye hamuru oldu mu şimdi?
Evet.
Güzel yoğurdun mu? Tamam. Şimdi şekil vermesi zamanı geldi. Verir mi şekil?
Evet. Dur. Çok yumuşakmış.
Yumuşak mı? <laughs> Aferin sana.
Öğretmen atsana.
Atacağım anneciğim. Tamam mıdır?
Tamamdır.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet Kumsal, hangi şekli yaptın şimdi?
Elma.
Hadi bakalım nasıl çıkmış. Göster bana. Oo, çok iyi. Evet, harikasın. Ver bakalım, hadi tepsimize koyalım. Devam et.
Evet.
Hadi devam edelim.
Tamam, hadi başlayalım.